Vedat Işıkhan açıklamalarda bulunuyor.
iki bin yirmi dört tarihinden itibaren geçerli olacak asgari ücreti belirlemek üzere çalışmalarımıza bugün itibariyle başlıyoruz. Toplantı ve komisyon görüşmeleri neticesinde tespit edilecek asgari ücretin çalışma hayatımıza yer alan tüm paydaşlarımıza ve ülkemize hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Bu vesileyle çalışmalarımızı yürütecek olan komisyon üyelerimize de yapacakları çalışmalar için şimdiden teşekkür etmek istiyorum. Komisyon toplantılarımızın <clears throat> bugüne kadar inşa ettiğimiz sosyal diyaloğun temelleri olan işbirliği, açık iletişim ve adil bir değerlendirme anlayışıyla, ortak akıl ve uzlaşıyla gerçekleşeceğine inanıyorum. Asgari ücret, çalışma hayatında çalışanlarımıza yönelik ücret politikalarının en alt sınırını tespit eden en önemli sosyal politika aracıdır. Asgari ücret düzeyi esasında tüm gelirleri dolaylı olarak etkilemesi sebebiyle sadece asgari ücrete tabi olarak çalışanları değil, aynı zamanda tüm sektörleri, tüm çalışanları ve tüm işverenleri ilgilendiren önemli bir konudur. Asgari ücretin belirlenmesi çalışma barışının yanı sıra işsizlik ve kayıt dışı istihdam gibi iş gücü piyasası dinamikleri açısından da ayrı bir öneme sahiptir. Bu çerçevede şartlar ne olursa olsun yirmi bir yıldır gerek kayıt dışı istihdamla gerekse işsizlikle yaptığımız mücadeleye devam edeceğimizi özellikle belirtmek isterim. Bugün açıklanan TÜİK verilerine göre iki bin yirmi üç yılı Ekim ayında mevsim etkisinden arındırılmış işsizlik oranımız son on bir yılın en düşük seviyesi olan yüzde sekiz buçuk olarak gerçekleştirilmiştir. Daha çok yatırım yaparak, daha çok üreterek, daha çok ihraç ederek, daha çok büyüyerek istihdamımızı arttırmaya devam edeceğiz. Biz sadece iş değil, insanımızın hayat standartını geliştirmek için gece gündüz çalışıyoruz. Ekonomideki bu genel toparlanma ve yeniden büyüme sürecinin etkisiyle önümüzdeki yıl çok daha sevindirici bir istihdam artışı bekliyoruz. İnşallah bu yüzyılda her alanda güçlü bir Türkiye'den söz edeceğiz. iki bin yirmi dört yılı asgari ücret miktarının sosyal diyalog ve istişare yoluyla ekonomimizi büyütecek, çalışanlarımızın gelirlerini enflasyona ezdirmeyecek, istihdamı koruyacak ve artıracak en makul noktada belirlenmesi için çalışacağız. Bu süreçte temel hedefimiz bir hakem rolü üstlenerek işçi ve işverenlerimizin mutabakatıyla asgari ücreti tespit etmektir.
Asgari Ücret Tespit Komisyonumuzun getirdiği sosyal diyalog ortamı bu hedeflerimize ulaşmak için son derecede önemli bir mekanizmadır. Komisyon değerlendirmelerini yaparken ücretler genel düzeyini ve işçilerimizin geçim şartlarını da göz önüne almaktadır. Sosyal koşulları da dikkate alarak bu tespiti yapmaktadır. Bugüne kadar işçi, işveren ve kamu arasında oluşturduğumuz üçlü diyalog mekanizması etkin bir şekilde işlemiş ve işlemeye de devam edecektir. Tabii bu noktada unutulmaması gereken şu konuyu da ayrıca belirtmek isterim. Ülkemiz özellikle son yıllarda bir yandan küresel krizler, salgınlar, doğal afetler gibi badireleri atlatmanın gayreti içindeyken, diğer yandan her bakımdan bağımsız ve güçlü bir Türkiye olmanın mücadelesini vererek iki bin elli üç hedeflerine doğru hızlı adımlarla ilerlemektedir. İçeride güçlü bir şekilde hayata geçirdiğimiz sosyal politikalarımızın sonuçlarını değerlendirirken ulusal ve uluslararası şartların da mutlaka göz önünde bulundurulması gerekmektedir. Bu çerçevede Türkiye olarak seksen beş milyon vatandaşımızın tamamını koruyacak tüm sosyal ve ekonomik tedbirleri aldık. Hamdolsun ki bu süreçten en az zararla çıkan ülkeler arasında yer aldık. Üreticimize ve çalışanımıza gereken her türlü desteği verdik. Son olarak on bir ilimizi bir gecede yerle bir eden asrın afeti dediğimiz ve hiçbir ülkenin üstesinden kolay kolay gelemeyeceği büyük bir yıkım yaşadık. Binlerce canımızı yitirdik, milyonlarca insanımız bu yıkımdan etkilendi. Çok zor dönemlerden geçtik. Birçok vatandaşımızın yaşadığı zorlukları biliyoruz ve hükümet olarak da bunların farkındayız. Çok değil, üzerinden sadece bir ay geçmesine rağmen derhal toparlanma sürecine girerek yaralarımızı sarmaya, evlerimizi ve iş yerlerimizi yeniden inşa etmeye başladık. İnşallah en kısa sürede de vatandaşlarımızı yeniden o eski huzurlu günlerine el birliğiyle kavuşturacağımıza inanıyorum. Elhamdülillah bizim ülkemiz, devletimiz, aziz milletimiz çok güçlüdür. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğindeki AK Parti hükümetleri olarak yirmi bir yıldır bu gücün farkındalığıyla ülkemiz ve milletimiz için hep en iyi hedefleyerek yolumuza devam ettik. Vatandaşımızın refahını sürekli arttırmanın ve şartlar dahilinde mümkün olan en kaliteli hizmeti sunmanın gayreti içerisinde olduk. Her daim imkanlarımızı ve sınırlarımızı vatandaşlarımızın yararına olacak şekilde zorladık.
Özellikle son yıllarda dünyanın yaşadığı küresel krizlere rağmen asgari ücrete yaptığımız artışlar ve iyileştirmeler bunun en net kanıtıdır. iki bin iki yılında net yüz seksen dört lira olan asgari ücret, iki bin yirmi üç yılında net on bir bin dört yüz iki liraya çıkarak nominal olarak altmış bir kata, reel olarak ise yaklaşık üç katına çıkardık. Bildiğiniz üzere iki bin yirmi üç yılı başında belirlediğimiz asgari ücreti enflasyonist baskılar sebebiyle çalışanlarımızın satın alma güçlerini ve yaşam standartlarını korumak amacıyla yıl ortasında Temmuz ayında ilave bir artışla ikinci kez artırdık. <clears throat> iki bin yirmi üç yılında asgari ücret Ocak ayında yüzde elli beş, Temmuz ayında yüzde otuz dört oranında artırılmıştı. Yıl sonu TÜFE artış beklentisinin yüzde altmış beş olduğu dikkate alındığında iki bin yirmi üç yılında asgari ücrete enflasyonun oldukça üzerinde bir artış gerçekleştirilmiştir. Bu çerçevede bir yılda toplamda yüzde yüz yedilik bir zam oranıyla hamdolsun işçimizi, emekçimizi enflasyona ezdirmeme iradesini gösterdik. Böylece çalışanlarımızı enflasyonun tahribatına karşı koruduğumuz gibi refah artışından da pay vermiş olduk. İşçilerimizi ve işverenlerimizi birlikte korumak amacıyla hayata geçirdiğimiz bir diğer uygulama olan ve iki bin yirmi üç yılının ilk altı aylık dönemi için aylık dört yüz lira düzeyinde verilen asgari ücret desteğini yılın ikinci altı ayı için beş yüz liraya çıkardık. Yine asgari ücret açısından yaşanan bir diğer önemli gelişme, iki bin yirmi iki yılından itibaren tüm ücret düzeylerinin asgari ücrete kadar olan kısmının vergi dışı bırakılmasıdır. İnşallah iki bin yirmi dört yılı içinde hem işçimizi hem de işverenlerimizi memnun edecek, tüm tarafları uzlaştıracak yeni bir düzenlemeyi hep birlikte hayata geçireceğiz. iki bin yirmi dört yılı için belirlenecek asgari ücretin çalışanlarımızı enflasyonun tahribatına karşı korumasına ve istihdam hedeflerimizi desteklemesine dikkat edeceğiz. Bugüne kadar nasıl hem çalışanlarımızı hem de işverenlerimizin yanında olduysak, bugün de yine aynı hassasiyetle hareket edeceğiz. Tüm paydaşların özgür iradeleri ile tekliflerini ve görüşlerini ortaya koyacakları üçlü diyalog mekanizmasını başarıyla yürüteceğimize yürekten inanıyorum. Son olarak İşçimiz kazanırsa Türkiye kazanır. İşverenimiz kazanırsa Türkiye kazanır anlayışıyla çalışmalarımızı yürüteceğiz. İnşallah Türkiye yüzyılının çalışma hayatını hep birlikte inşa edeceğiz. Bunun için de geçmişten bugüne sürece katkı sağlayan işçi ve işveren temsilcilerimizin sağduyusuna ve gayretlerine güveniyoruz. Aziz milletimize ve Türkiye'nin üretimine katkı sunan tüm çalışanlarımıza en derin saygılarımı sunarken toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Katılan, katılım sağlayan siz değerli e, temsilcilere de teşekkür etmek istiyorum. E, müsaadenizle şimdi e, görüşlerini ve değerlendirmelerini de yapmak üzere TİS Başkanımız Sayın Özgür Burak Akkol'a sözü vermek isterim. Buyurun başkanım.
Sayın Bakanım, Türk İş'in kıymetli Genel Başkan Yardımcısı, değerli komisyon üyeleri, kıymetli basın mensupları, ben de hepinizi şahsım ve Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu adına saygıyla selamlıyorum. Bugün Sayın Bakanımızın da ifade ettiği gibi Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun ilk toplantısı için bir aradayız. Bu sürecin sonunda bir ücret belirlenecek. Bu belirlenecek ücretin şimdiden ülkemiz için ben de hayırlı olmasını temenni ediyorum. Umut ediyoruz ki bu toplantıların sonucunda tüm taraflar için fayda yaratacak bir kararla yine süreci tamamlarız. Bu yıl e, devletimiz, işçi kesimimiz ve işverenler olarak asgari ücrette yıl sonunu beklemeden ara dönem artış konusunda üçlü bir mutabakat sağlanmıştı. Biz o dönemde bütün imkanlarımızı zorlayarak hem çalışma arkadaşlarımızı hem de işletmelerimizi gözeten bir rakamda masadaydık. Ee, hem devletin hem işçi kesimimizin hem de işverenlerin ortak mutabakatıyla bir ortak e, bildiri yapılmıştı. İçinde bulunduğumuz bu asgari ücret sürecinde de sosyal diyalog ile çalışma arkadaşlarımızın ve işletmelerimizin beklentilerini dikkate alan sürdürülebilir ve dengeli bir rakam için yine masada olacağız. Biz Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu olarak her zaman savunduğumuz belirli öncelikler e, bulunuyor. Bunları kamuoyuna tekrar e, hatırlatmak istiyorum. Birincisi ülkemizin sürdürülebilir e, refahı, ikincisi çalışma arkadaşlarımızın enflasyon karşısında korunması ve üçüncüsü de işletmelerimizi ve üreticilerimizi ayakta tutarak üretimin ve istihdamın devamlılığının sağlanması. Malumunuz Sayın Bakanımız da az evvel ifade etti. iki bin yirmi iki yılı itibariyle ücretler üzerindeki vergi yükünün hafifletilmesi konusunda tarihi öneme sahip bir değişikliğe imza atıldı. Tüm ücretlerde asgari ücret tutarı gelir ve damga vergisinden muaf tutuldu.
Bu devam ediyor. Ülkemiz bu uygulamanın var olduğu sınırlı sayıda ülkelerden bir tanesi. Bu dönemde de yine bu önümüzdeki dönemde de ekonomimizde devam eden iyileşme sürecinin korunmasını, büyümenin sürdürülebilirliği için üretim ve istihdamı destekleyici bir dengenin tesis edilmesini son derece önemsiyoruz. Burada tabii çok kritik bir dengeden e, bahsediyoruz. Çok kritik bir dengeyi ifade ediyoruz. Her zaman söylediğimiz gibi biz işçi olmadan işveren olmaz, işveren olmadan işçi olmaz, devletimiz olmadan bunların hiçbiri olmaz. Buna çok samimiyetle inanıyoruz. Bununla birlikte devletimiz tarafından istihdamın korunması ve artırılması için verilecek desteklerin de bu dönem için oldukça kıymetli olduğunun farkındayız. Yapılacak çalışmaların tüm işyerlerini kapsayacak, büyük küçük orta demeden tüm işyerlerini kapsayacak şekilde hayata geçirilmesinin kritik olduğunu düşünüyoruz. Ee, yine e, bütün işletmelerin karşılaştığı risklerin bilhassa ürettikleri faydalarla birlikte değerlendirilmesini önemsiyoruz. Bir diğer konu tabii şüphesiz yaşam maliyetlerine karşı tüm çalışanların gelirlerinin korunması. Sayın Bakanımız da az evvel bu konudaki hassasiyeti e, ifade etti. Bunun için tabii atılacak önemli adımlardan bir tanesinin de vergi dilimlerinde yapılacak güncelleme olduğunun da e, farkındayız. Hem çalışanlar hem işverenler hem de tabii ki ülkemiz için olumlu, bol istişareli, kutuplaşmalardan uzak, bunun altını özellikle çizmek istiyorum. Birlik beraberlik içerisinde bir süreç olmasını temenni ediyorum. Biz bu süreçte her zaman olduğu gibi elimizden gelen tüm gayreti çok açık yüreklilikle göstereceğiz. Bu tabii anlattıklarımın ışığında bu süreci de en hızlı biçimde ve tüm tarafların beklentilerini karşılayacak şekilde dengeli bir rakam ve mutabakatla tamamlamak arzusundayız. Sadece sonucun değil, sonuç önemli ama sadece sonucun değil, bu istişare sürecinin de bu sürecin de olumlu geçmesini bir kez daha diliyor. Tüm komisyona, Sayın Bakanımıza saygılarımı sunuyorum.
Başkanım çok teşekkür ediyorum. <clears throat> Şimdi yardımcısı Sayın Ramazan Ağar'a vermek isterim. Türk İş adına buyurun kıymetli başkanım. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim Sayın Bakanım. Sayın Bakanım, Türkiye İşverenler Sendikası'nın değerli Genel Başkanı, Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun değerli üyeleri, basınımızın değerli emekçileri, hepinizi Türkiye İşçi Sendikaları Konfederasyonu ve şahsım adına saygıyla selamlıyorum. iki bin yirmi dört yılında geçerli olacak asgari ücreti belirlemek üzere bakanlığınızın çağrısı üzerine toplandık. Komisyon olarak yapacağımız çalışmaların asgari ücretle geçin-, geçinmek durumunda olan milyonlarca işçiye ve ailesine, işverenlere, ülkemize hayırlı sonuçlar getirmesini temenni, temenni ediyorum.
Asgari ücret çalışmaların kendisine ve ailesine insanlık haysiyetine uygun bir yaşam sağlaması gereken ücret olmalıdır. Asgari ücretin tespitinde öncelikle çalışanların geçim şartları göz önünde bulundurulmalıdır. Bu bir anayasal hükümdür. Asgari ücret bir pazarlık ücreti değildir. İşçinin gıda, konut, giyim, sağlık, ulaşım ve kültür gibi zorunlu ihtiyaçlarını günün fiyatları üzerinden asgari düzeyde karşılamaya yetecek ücrettir. Komisyonda bu yıl görev yapacak işçi kardeşlerimiz yaşadıkları geçim sıkıntısını, zorlu hayat şartlarını sizlerle paylaşacaktır. Karayolu işçisi, hastane işçisi, enerji işçisi, A V M işçisi yaşadıklarını doğrudan sizlere, tüm ülkeye anlatacak. Sayın Bakanım, sosyal devlet anlayışında iktisaden zayıf kesimlerin korunması amaçlanır. Asgari ücretin yeniden tespiti milyonlarca ücretli çalışan ve ailesi tarafından umutla takip edilmektedir. Burada belirleyici olan hükümetin yaklaşımıdır. İşçilerin geçim şartlarının iyileştirilmesi yolunda atılan olumlu adımlar sürdürülmelidir. Asgari ücretin vergi dışı bırakılması işçi kesiminin yıllardır devam eden talebiydi. Bu geçtiğimiz yıl uygulamaya girdi. Böylece tüm ücretli çalışanların vergisi asgari ücretlinin faydalandığı tutar kadar azaldı. Ancak vergide adalet sağlan-, sağlamaya yönelik adımlar devam etmedi. Ücretlilerin vergiye esas gelir tarifesi ve oranları çok düşük kaldı. Yılbaşında ele geçen net ücret aylar geçtikçe azalmaktadır. Sayın Bakanım, değerli komisyon üyeleri, hepimiz biliyoruz ki asgari ücret bir koruma ücretidir. Fiyat artışları başta gıda ve kira olmak üzere her alanda devam etmektedir. Alınan tedbirler henüz işçinin mutfağına, geçim şartlarına olumlu olarak yansımamıştır. İşçinin, memurun, emeklinin yaşadığı enflasyon ile açıklanan resmi enflasyon rakamları arasında büyük uyumsuzluk vardır. Asgari ücret aylardır açlık sınırının altındadır. Halen günlük net asgari ücret üç yüz seksen T L'dir. Bu ücretle işçi ve ailesi hangi zorunlu ihtiyacını karşılayabilecektir? Ekonomide yaşanan olumsuzlukların nedeni işçiler değildir. Kaldı ki toplam satış hasılatı içinde iş gücü maliyeti de son yıllarda giderek gerilemektedir.
Toplam nüfus içinde ücretli çalışanların sayısı yükselmesine rağmen milli gelirden aldıkları pay giderek düşmektedir. Uygulanması gereken gelirler politikasıdır. Sosyal taraflar sadece ücret politikasını değil, bir bütün olarak gelir politikasını gözden geçirmelidir. Ücretler üzerindeki işçi işveren kesintilerinin neden yüksek olduğu hep birlikte değerlendirilmelidir. Komisyon, komisyonun yapacağı çalışmalar sonrası tespit edilecek asgari ücretin işçilerin ve toplumun beklentilerine uygun olmasını bekliyoruz. Ülkenin milli birlik ve beraberliği üreterek kalkınması her şeyin üzerindedir. İşçiler olarak biz bunun gereğini her fırsatta yerine getiriyoruz. Beklentimiz işçiye karşı yükümlülüklerin yerine getirilmesidir. Refahı adil paylaşmanın gereği yapılmalıdır. İşçi kesimi olarak komisyon çalışmalarına katkımız bu çerçevede mümkün olacaktır. Yapılacak çalışmaların ülkeye ve taraflara yararlı olmasını ve olumlu sonuçlanmasını temenni ediyoruz. Teşekkür ederim kamuoyuna ve komisyon üyelerine.
Teşekkür ediyorum. Evet, teşekkür ediyorum kıymetli Genel Başkan Yardımcımız. Şimdi Asgari Ücret e, Tespit Komisyonu ilk toplantısını gerçekleştirecek. Ben her birinize ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Çabanız, katkınız için de İnşallah sizin belirleyeceğiniz rakamlar doğrultusunda da bir değerlendirme gerçekleştirilecek. Çalışma Genel Müdürümüzü şeyi, toplantıyı yönetmek üzere de görevlendiriyoruz. Hayırlı olsun inşallah toplantımız. Tekrar katılım için çok teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.